Ay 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 ay.
Ay ne almış?
Ay benim boncuğumun doğum günü müymüş? Bir bakayım. Ay çok güzel oldun. Çok güzel oldun anneciğim.
Kurban oldum. Bir yaşımı doluyor senin Ayşe canım. Huysa maşallah.
Sevdin mi? Çok güzel olacak annem. Ya bir yaş, bir yaş oluyor da sen o nasıl bir yaş bir gel de bana sor Leyla'cığım. Bak.
Aman abla, anma öyle kötü zamanları. Şükür bugünümüze de.
Ay şükür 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 tabii, tabii ki şükür. Evet, bak bakalım ben kızıma neler almışım.
Bak bak bak.
Bak şimdi ben neler aldım kızıma.
Kalabalık olur muyuz abla? Ona göre ikram ayarlayayım.
Yok canım, ben çoğu şeyi hazır alacağım zaten. Öyle mutfağa girip kapanmayan. Bak. Yani çok öyle aman aman kalabalık olmayız. Beğendin mi? Herkes de zaten el atar, sen biliyorsun bizimkileri artık yani.
Yani öyle hazırdan almakla olmaz ki abla. Yapılacak nedir yani? Ha bir börektir, kektir, poğaçadır. Sen pastasını yaptır dışarıda güzelce. Gerisine karışma. Seversen ben lahana da sarıveririm.
Hadi canım. Ya lahana sarması sevilmez mi? İster miyiz lahana sarması? İster miyiz? Löp löp yeriz. İsteriz değil mi? İsteriz, isteriz.
Vallahi yapıveririm ağzınıza layık.
Tamam anlaştık. Bak, bak, bak. Nasıl taçlar bunlar bak.
Abla,
Gördün mü? Söyle.
babası gelecek mi? Doğum gününe yani.
Ay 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 bak kim arıyor? Tunç abimiz arıyor. Hem de görüntülü arıyor. Heh, abimiz mi aramış bizi? Bak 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 kim var orada?
Abi.
Güzelim. Ayşe canım. Canım benim. Tanıyor beni değil mi ya?
Aa tanımaz mı ya, aşk olsun. Boncuk abiye el salla, el salla bakalım.
El salla, el salla.
Ya çok özledim ya.
Biz de seni özledik, biz de seni özledik. Ne yapıyorsun? İyi misin? Yolunda mı her şey?
İyiyim abla, siz nasılsınız?
Gel bakalım. Vallahi çocuğun gazı mazı kalmadı Leyla. Ne oldu? Hep kucak hep kucak istiyorsun. Nasıl becerdin sen bu işi?
Bilmem ki abla.
Kız Ayşecan, Mesut yok diye mi acaba? Hı? Kızı, baban gaz mı yaptı acaba sende ha?
He? Abla madem lafı açtın.
Ha.
Mesut abi bey ne zaman gelecek?
Kendi ne zaman isterse.
Ha ben sen kovdun sanıyordum.
Yok canım, o kendi kendini kovdu.
Düştü.
Kaçta vereceğiz nöbeti?
Sabah 6'da.
Ne cevhermiş be. Bizi bu sokağa, insanları da eve hapsetti.
Oğlum ölse de kurtulsak.
Gördün mü?
Neyi?
Şuraya bak.
Gördüm.
Çık oradan polis!
Çık diyorum sana, duymadın mı? Çık oradan, çık. Kimsin sen?
Leyla, sen al yatır Ayşecan'ı, ben geliyorum.
Çık çık çık.
Bir olay mı oluyor abla?
Bilmiyorum, anlayacağız.
Kafanı kaldır, göreyim seni.
Komiserim.
Beyler ne oluyor?
Yanlış alarm komiserim.
Mesut ne yapıyorsun sen ya? Çocuklar bir müsaade edin bize.
5 dakika uğrayayım dedim. Ne var, suç mu?
Neden hırsız gibi geliyorsun?
Sürpriz olsun dedim Ayşe Can'a.
Ayşecan çoktan uyudu.
İyi, tamam. Uyandırmayız.
Nereye gidiyorsun?
Fırçamı yedim, gidiyorum. Ne yapayım, ne yapayım?
Saçmalama. Gireceksen gir içeri.
Yok, yanlışım var. Bugün olması lazım.
Ya yarın diyorum Mesut, yarın diyorum. Bunda da ısrar etme, gözünü seveyim, bir kavgada bunun için etmeyelim. Yarın. Ayşecan'ın doğum günü yarın. Bitti.
Bağırmana gerek var mı? Bağırmana gerek var mı? Anlamıyor muyum ben seni ha? Ben seni anlamıyorum ha? Günleri karıştırmışım. Günleri karıştırmışım. Olamaz mıyım yani?
Ya olabilirsin, açıp sorsaydın ya. Gece gece kapıya dayanmana gerek mi var bunun için?
Benim kapım. Kapı benim, kapı benim değil mi?
Ya kapı senin kapın.
Evet.
Sadece kapı senin değil, aile de senin, ev de senin.
O zaman.
Ama nasıl çıktıysan öyle giremezsin buraya. Bu kadar basit değil.
Böyle mi olacağız şimdi ha? Yani arayıp izin mi alacağım ben senden kendi evime girmek için?
Mesut beni kızdırma. Ben seni kovmadım ki. Sen kendin gittin. Önce dedim ben gideceğim, Tunç'a sahip çıkacağım. Tunç gitti. Neden bilmiyorum, sen hala o evdesin. Neden Mesut? Evet, bir cevabın bile yok, değil mi?
Bunu Ayşe Can'a versene. Doğum günü hediyesi. Uyandırmayayım ben şimdi. Al.
Sen kendin vermeyecek misin? Ha? Tıpkı bana veremediğin cevaplar gibi değil mi?
Selin.
Mesut ya kal ya git. Benim sana diyeceğim bu kadar.